Ben iki bin dokuzda Bosna Hersek'teyken tanık olduğum bir hadise var. Bunu yaşayan kişi anlattı bana. Bugün bile hala Bosna Hersek'te bizim Türk birliğimiz var ve Türk Lot evleri diye istihbarat evlerimiz var. Yani etraftan bilgiler toplanıyor ve e, YUFOR'a bu bilgiler veriliyor. Nerede bomba bulundu, nerede rahatsızlıklar falan var. Bu bizim e, askeri birliğimiz de halen de yapıyorlar. Orada yardıma muhtaç ailelere yardımlarda bulunuyorlar. Hı. Okulları onarıyorlar. Çocuklara elbiseler götürüyorlar. Yani aynı zamanda bir yerde yardım kampanyaları falan yapılıyor. Kış ayı bizimkiler şeyleri toplamışlar. Hangi köylere ne kadar yardım yapılacak ve o köylerden de kimlere yardım yapılacak onları toplamışlar. Ee, Türkiye'den de yardım malzemeler hazırlanmış, kutulanmış. Oraya gidiyor ve orada dağıtılıyor. Bir dağ köyü, şimdi Bosna Hersek coğrafyasını bilmeyenler için söyleyeyim. Bir tipik bizim Karadeniz coğrafyası gibidir Bosna Hersek. Evler dağınıktır, birleşik köyler bulamazsınız. Yani biri dağın bir tarafındadır evin, biri bir tarafındadır. Ama orası köydür. Köylere götürüyorlar ve kutuları eldeki listeye göre dağıtıyorlar. Bir köyde köyün ileri geleni diyor ki tamam burada dağıttınız ama tepede bir yaşlı teyzemiz var. Ee, bu teyze ismini de yazmadık, o gün gelmemişti buraya, biz de unutmuşuz. Ona da yardım verebilir misiniz? Bizimkiler de hemen tamam diyorlar ama o eve gidecek yol yok. Kış günü bizim iki tane askerimiz, ama bu subayımız, biri yüzbaşı, biri binbaşı, omuzlarına alıyorlar kutuları ve eve kadar gidiyorlar. Kapıyı çalıyorlar. Kadın çıkıyor. Yaşlı bir kadın. Çoluğun çocuğunu kaybetmiş savaşta. Yaşlı bir kadın. Omuzlarında kutuları görünce Türk müsünüz diyor.
Ay canım benim.
Bizimkiler evet diyor. Geleceğinizi biliyordu.
Ay. Ay çok yaşayın, sağ olun hocam.
Bizimkiler kapıya oturuyorlar. Çırpınırdı Karadeniz Marşı'nın bir beyti vardır. Vefalı Türk geldi yine diye.
Aa.
Oturuyorlar. Vefalı Türk geldi yine, selam Türk'ün bayrağına diye o marşı orada okuyorlar. Türk budur.
Ben Bosna Hersek'te bizzat yaşadığım bu olay. Bunu bana çok sordular, siz mi bu hikayeyi yazdınız diye. Hayır, yazmadım. Oradaki e, askerlerimizden, halen de orada görev yapan askerlerimizden, ben Bosna'da görev yaptığım sırada bizzat dinlediğim bir hikayeydi bu. E, bizim oradaki askerlerimiz e, küçük e, istihbarat evleri şeklinde görev yapıyorlar ve asıl büyük grupta e, Saraybosna'da görev yapıyor. İstihbarat evi dediğimde bu açık istihbarat, yani açık haber toplama ve bu toplanan haberleri de Saraybosna'daki EUFOR komutanlığına bildiriyorlar. Gizli saklı bir şey yok. Fakat bizim ordumuz e, özel olarak yardıma muhtaç köyleri dolaşıyorlar, okulları dolaşıyorlar, donatıyorlar. E, bu donatmalar sırasında bir köyden e, liste alıyorlar. Kimlere yardım edilecek listesi. E, yardım kolileri de Türkiye'den paketleniyor. Askeri kargo uçağıyla oraya gidiyor. Yani gümrük işlemleri falan e, sürmesin diye. Zaten yardım bu hikaye. E, bir köye gidiyorlar. Köyde listeye göre dağıtım yapılıyor. Fakat köyün ileri geleni diyor ki, ya biz size listeyi verdiğimiz sırada yardıma muhtaç olanların bir teyzemiz var. Bunu unutmuşuz. Teyzenin evi de biraz tepelik bir yerde, köyün dışında. Aslında Bosna Hersek'te köyler çok dağınıktır. Oraya gidenler iyi bilirler. Bizim Karadeniz köylerine benzer. Tepede bir ev var. Onu unutmuşuz. Ona da yardım verebilir misiniz? Bizim subaylarımız hay hay diyorlar. Hemen kutuları omuzluyorlar. Tabii kar diz boyu. Güç bela oraya kadar ulaşıyorlar. Ve kapıyı çalıyorlar. Kapı açılıyor, bir teyze. Daha açar açmaz Türk müsünüz diye soruyor. Bizimkiler Türküz deyince geleceğinizi biliyordum diyor. Şimdi çok özür diliyorum gene. Bizim geleceğimizi bilen milyonlar var. Elbap'taki de bizim geleceğimizi biliyor. Halep'teki de bizim geleceğimizi biliyor. Başika'daki de, Musul'daki de bizim geleceğimizi biliyor. Pakistan'daki de bizim geleceğimizi biliyor. Makedonya'daki de bizim geleceğimizi biliyor. Bizim sancağın gölgesi o kadar kuvvetli düşüyor ki Çok özür diliyorum. Biz oralara gitmek zorundayız. Tarih bizi çağırıyor. O teyze bizi nasıl bekliyorsa onun gibi milyonlarca teyze bizi bekliyor. Çünkü tarih bizi çağırıyor. altı yüz yıl siz bir bölgede hüküm sürüyorsanız ve bin yıl bu topraklarda hala ayakta kalmışsanız tarih sizi çağırıyor. Bundan kaçamazsınız. İşte bu yüzden biz bugünkü sıkıntıları çekiyoruz. İşte bu yüzden nüfusu benim herhangi bir şehrimdeki ilkokul çocuklarının nüfusu kadar bile olmayan bir ülke bize çelme takmaya kalkıyor. Bu bizim tarihi görevimiz kardeşim. Bundan kaçamazsınız. Durum budur.
Hatta siz bir röportajınızda şunu söylemiştiniz. Türkiye bırakmak istese o halklar Türkiye'yi bırakmaz.
Bırakamaz. Şimdi
Bu arada bizim oralarda ne işimiz var diyenlere de bir açıklama olsun. Ee,
çok özür dileyerek bir tamamlamak istiyorum. Bir buçuk ay kadar önce Bosna'da bir sempozyum dolayısıyla bulunuyordum. yirmi iki yirmi üç yaşlarında bir tane delikanlı yanıma geldi. Ee, tanıştık, e, öpüştük, koklaştık işte gurbet elde. yirmi üç yirmi dört yaşlarında bir tane çocuk. Hocam dedi, size bir şey anlatmak istiyorum. Sizin dedi televizyonda anlattığınız hikayeyi ben e, seyrettim. Yahu çok da abartmış hoca diye düşündüm önce dedi. Sonra defalarca seyrettim. Dedim ki ya bu şu Bosna'ya ben de gideyim dedim.
bakalım anlattığı gibi miymiş?
Bakalım anlattığı gibi mi? Ee, Bosna'ya gelmiş, Saraybosna'ya. Birkaç şehri falan gezmiş. Sonra Visoko şehrine yerleşmiş. Bu çocuk, bu anlattığım çocuk halen o şehirde yaşıyor. Visoko şehrine yerleşmiş. Visoko da e, Müslüman, gayrimüslim karışık bir şehir, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Müslüman, Hristiyan karışık bir şehir. Yani Sırpların falan da olduğu bir şehir. Orada ayakta durmaya çalışıyor. Küçük işler falan yapmaya çalışıyor. Bir gün bir e, Müslüman aile bunun yanına gelmiş. Demişler ki bizim cenazemiz var, seni oraya götürmek istiyoruz. Demiş ki neden yani neden ben? Çünkü yaşlı bir amcamız vefat etmiş, yani ailenin büyüğü vefat etmiş ve vefat ederken beni bir Türk defnetsin demiş.
Buyur hocam.
Hocam diyor ben cenaze namazı kıldırmayı bilmiyorum ki. Sadece Fatiha okuyabilirim dedim diyor. Ve gittim sadece Fatiha okudum. Kardeşim tarih bizi çağırıyor. Yani bu, bu işte ya bundan kaçamazsınız. Tarih bizi çağırıyor. Bizim sancağın gölgesi çok büyük ve hala insanları serinletiyor. Visoko şehrinde İstanbul'dan bir tane çocuk gitmiş. Visoko şehrinde tek Türk ve orada cenaze kıldırmak için yani vasiyet diyor ki beni bir Türk defnetsin, cenazemi bir Türk kıldırsın ve o tek çocuğa gidiyor ve o çocuk tesadüf eseri orada. Çünkü tarih o çocuğu oraya çağırdı.
Yaşadım. Afganistan Savaşı'na gittim ben.
Öyle mi?
Tabii. Ee, Pakistan'da bir konferans için e, gitmiştim. Pakistanlar bizi çok severler biliyorsunuz. E, ve devlet görevlisi olarak gitmiştim. E, Pakistan'da e, Türk kültürünü anlatıyorduk. Bana da durdular, dediler ki ne isterseniz yaparız. Ne, nereye gitmek istiyorsunuz buralarda? Alışveriş yapacağım falan. Ben dedim Afgan Savaşı'na gidebilir miyiz? Yani görebilir miyim cepheleri? Gazetecilik de yapıyorum o sıralarda.
O da bir şaşırmıştı.
Evet.
Nereye götüreyim sizi alışveriş falan?
Ha, cepheye gidebilir miyim?
Cepheye gideceğim.
O adamlar o evet dedi. Ertesi gün e, geldiler, tanklar geldi, şeyler geldi, e, cemseler geldi, askerler, maskerler. Biz cepheye gittik. Cephede unutmadığım hadiselerden bir tanesi bir sahra hastanesine girdik.
Hı hı.
Bir sahra hastanesine girdiğimiz vakit Kur'an-ı Kerim yayını yapıyorlardı içeride. E, gönüllü doktorlar vardı.
Hı hı.
E, şarapnel e, yüzünde e, patlamış bir e, hasta, bütün sargı bezleri içerisinde herhalde görme yeteneğini de kaybetmişti.
Hı.
Bir yabancının oraya geldiğini fark etti heyetlerden. E, ve dediler ki bir Türk geldi dediler. Türkiye'den geldi dediler. Beni yanına çağırdı adam. Yani savaşçı.
Hı.
Beni yanına çağırdı. Genç, yirmi dört yaşında herhalde, o civarda bir mücahit yani. Mücahit. Beni kolumdan böyle elimden tuttu. Ben de böyle kravatlı ceketli bir adam ha. Yani Birleşmiş Milletler toplantısı var diye gitmişim ben oraya. Tuttu böyle beni. Türk müsün dedi. Türk mü dedi.
Aa.
Allah'ıma şükürler olsun dedi. O gazlı bezlerin ıslandığını gördüm. Türkler buraya geldiyse kurtulduk biz dedi.
Ah canım benim.
Yani zannetti ki ben Ertuğrul gibi geldim oraya. <laughs> Atlar üzerinde ve şeyler üzerinde geldim ben oraya.
Ay kıyamam.
Yani orduyla biz geldik oraya. Müfrezeyle biz geldik oraya. Ve o zaman çok kahretmiştim kendimi. Yani Afgan Savaşı. Ama şimdi gidebiliyoruz.
Evet.
Şimdi merhem oluyoruz.
Evet.
Tarih bunların hepsini yazacak.
Ya sen bir imparatorluk bakiyesisin. Evvela bunu bir anlamaya çalış ya. Bırak Allah'ını seversen ya. Bu böyle bir kaprisleri veya ne bileyim vesveseleri efendim. Takma kafaya böyle şeyleri ya. Sen burada, epeydir buradasın yani.
Sende her şey var Allah'ın izniyle. Her çeşit var, her tür var, her cins var. Yani iyi ki de var. Yani altmış yıldır takip ediyoruz. Avrupa'da başı sıkışan Türkiye'ye geliyor. Doğumuzdan başı sıkışanlar da Türkiye'ye geliyor. Hatırlayın, Romanya'dan, Bulgaristan'dan, Saraybosna'dan, Yunanistan'dan gelmediler. Geliyor. Niye? Baba sensin. Ev sahibisin. Ağa sensin. Ağaya sığınır maraba. Ne olacak yani? Normal. E doğudakiler de öyle. Geliyor sana geliyor. Suriye, Irak işte hepsi değil mi? Afganistan falan. Senin de başına bir şey gelmek üzereydi. Dışarıya gitmeyi hiç düşündün mü? Aklından geçti mi? Davet etseler gider misin? Hayır. Niye? İşte baba ona diyorlar. <laughs> Ağa terk etmez çiftliği. Der ki üstünde yaşamak kısmet değilse altında yatarım der. <laughs> Tank gelince de. <laughs> Ya babalık yani. Babalık. Şemsiye. Devlet, toplum, olgu yani her şeyine yansımıştır yani. Unutmak istese de olmaz. Yani genlerinden gelir. Hafıza kendini hatırlatır. Yani sen eskisin canım. Ya Tuğrul Bey'den beri buradayız ya. bin kırktan akan insaf yani. Yani hesap ettim yetmiş dördüncüsü şu anda devlet başında yani liderlerin. Tuğrul Bey bir, mevcut işte Tayyip Bey yetmiş dört. Eski yani. İşte onun izleri bunlar. Hazreti Peygamber için yazılan şiirlerin yüzde sekseni Türkçedir. Yüzde sekseni. Biz bu sahada benzersizizdir. Son birkaç on yılda kafaların karıştığına bakmayın. Mesela Mondros Mütarekesi'nden sonra Medine-i Münevvere'yi Fahrettin Paşa'nın muhteşem savunmasına rağmen bırakıp gelmek zorunda kaldığımızda İdris Sabih Bey isimli bir asker kabri saadete bakarak uzunca bir şiir söyledi. İki kıtasını söyleyeyim. Diyor ki Efendimiz'e hitaben: Unuttuk İlhan'ı Kara Oğuz'u, işledik seni göz bebeğimize. Bağışla ey şefi kusurumuzu, bin küsur senelik emeğimize. Yapamaz Ertuğrul evladı sensiz. Can verir cananı veremez Türkler. Ebedi hadimül harameyniniz. Ölsek de ravzanı ruhumuz bekler. Artık olan oldu bize, gelsen de bir gelmesen de. Gelemeyiz biz yüz yüze, gelsen de bir gelmesen de. Hep kendini çektin naza, yok bahara yahut yaza. Bıktım gayrı yaza yaza, gelsen de bir gelmesen de. Bir candır bu, bir andır bu, dağ taş değil insandır bu. Gelen gider bir handır bu, gelsen de bir gelmesen de. Bulacağın bir boş kafes, kalmış ceset çıktı nefes. Nerede o can, nerede o ses, gelsen de bir gelmesen de. Serden geçti artık bitti, bu ayrılık cana yetti. O bir demdi geldi geçti, gelsen de bir gelmesen de.
Bir mümin müminin gıyabında dua ederse, o kişinin haberi bile olmadığı halde, duayı zahrul gaib icabete makrundur der büyükler, eskiler. Kariptir der sözün ikinci versiyonu. Duayı zahrul gaib icabete kariptir. Karip de makrunda yakın demek. Yani mana şu, cümledeki mana, ardından yaptığın, o kişi, o sevdiğinin, o mümin kardeşinin arkasından yaptığın dua var ya, haberi bile yok. Kabule çok yakındır. Çabuk kabul olur. İşin güzel yanı, bir güzel yanı da şu ki, sen o duayı ettiğin vakit Allahu Azimüşşan meleklere dua ettirtir. Onlar da derler ki ya Rabbi bu kulun filan kes için ne istiyorsa onu fazlasıyla önce kendine ver ve amin derler. Bu dua eden günahsızdır, melektir, tez kabul olur. Yani aslında işin ekonomisi de bu.
Yaşam raconunu da diyelim. Yani şimdi biz ne yapıyoruz? Genellikle başkalarında gördüğümüz lüksü, işte başkalarında gördüğümüz e, değerli şeylerin peşinde koşuyoruz ama onun arkasından mesela hiç tanımadığımız birine tutup da böyle içten bir dua etmiyoruz ki.
Ya, evet, işte kendimizi kontrol imkanı aziz kardeşim. Güzel söyledin. Hakikaten öyle. Tamam, ben güzellikler istiyorum. Başkasında görünce imreniyorum. Benim de olsun diyorum. Hatta imrenmek helal de güzel de yani kınanan da bir şey değil ama birine hayır istediğim oldu mu?
Değil.
Ya Rabbi şu kuluna dünyada ahirette saadet ver. Şu kulunu şu felaketten beladan kurtar. Şu kuluna e, şehitlik ver, evliyalık ver. Şu kulunu efendim dünyada ahirette yüzü gülsün diye dua ettin mi? Yahu yani insan ettiği dua kadardır.